Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Dünya tarihini değiştiren büyük olayları anlattığımız serimizin tabii ki de yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayız. Fransa'da bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz kırk sekiz yılları arasında işçilerin öncülüğünde başlatılmış özgürlük ve devrim hareketleridir. Birçok Avrupa devleti bu dönemde büyük sarsıntılar geçirmişlerdir. bin sekiz yüz kırk sekiz devrimi öncelikle yirmi dört Şubat günü Fransa'da patlak vermiş ve tüm Avrupa kıtasına yayılmıştır. on üç Mart'ta Viyana, on sekiz Mart'ta Berlin ayaklanmış, on Nisan'da İngiltere'de Çaristler büyük bir gösteri düzenlemiş, Mayıs başında İtalya'da bir halk ayaklanması kopmuştur. Fransa'da bin sekiz yüz otuzlu yıllarda sanayi ve ticaretin burjuvanın tekelinde gelişmesi ve sömürgeciliğe dönüşmesiyle birlikte işçi sınıfı ezilmeye ve yozlaşmaya başlamıştı. İşçilerin durumunu açıklamak gerekirse işçi sınıfı kalabalıklaşmasına rağmen bu emekçi kesim siyasi, ekonomik ve sosyal hakların çoğundan mahrumdu. Fakat buna rağmen işçiler ülkedeki vergi yükünü taşıyor ve günlük on beş saatlik çalışma yükü altında eziliyordu. Fakat bin sekiz yüz otuzlu yılların ardından işçiler birleşerek sendikalar ve dernekler oluşturmaya başladılar. Kendi aralarında oluşan bu topluluklara İnsan Hakları Topluluğu, Halkın Dostları, Aileler Topluluğu, Mevsimler Topluluğu gibi isimler verdiler. bin sekiz yüz kırk beş ve kırk altılı yıllardaki Fransa'da ortaya çıkan tarım ürünlerinin düşüklüğüyle birlikte işsizlik had safhalara ulaştı ve işçi ücretleri yüzde elli altmış oranında düştü. İşsizlik ve kıtlık artmasına rağmen siyasi haklar tamamen kullanılmamakta ve işçi kesimi sesini duyuramamaktaydı. Ekonominin temelini oluşturan bankacılar artık toplumun büyük üstünlüklerine sahiptiler. Sanayici burjuvalar ne kadar güçlü olsalar da mecliste sadece bir iki kişiyle temsil ediliyor ve toplumun bütün kesimleri artık bankacılara bağımlı hale geliyordu. Fakat beklenen oldu. Bu kaos ortamında bütün sınıfların katılımıyla bir halk cephesi oluşturuldu. Bu birleşimin amacı seçim sisteminde köklü ve eşitlikçi bir reform yaratabilmekti. yirmi iki Şubat bin sekiz yüz kırk sekiz tarihine gelindiğinde amaçlarına uygun olarak seçim sisteminde yapılacak reformun ayak sesleri olan bir gösteri düzenlemek istediler.
Fakat bu gösteri bir gün önce hükümet tarafından yasaklanmıştı. Sadece reform lehine bir gösteri ve basın toplantısı şeklinde konuşmaların yapılacağı bu gösteri girişiminde burjuva katılmazken işçi ve öğrenci kesimi büyük ilgi göstermiş ve girişim yirmi üç yirmi dört Şubat gecesi hükümet birliklerinin bu gösterici kitlesi üzerine ateş açmasıyla birlikte artık devrimci bir harekete dönüşmüştü. Gösterimin sabahı şehirdeki kışla ve mühimmat depolarının çoğu bu halk grubunun eline geçmişti. Kral Louis Philippe altı yaşındaki torunu için tahttan elini çekmiş ve Paris'e kaçmıştı. Kısa zamanda iktidarı ele geçiren işçi temsilcileri yeni yönetim kademesini kurmakta kararsız kaldılar. Hareket genel hatlarıyla sosyalist bir hareketi temsil ediyorken aslında özel mülkiyet ve burjuvazinin büyük hayranı olan Louis Blanc'ın yönetim kademesine getirilmesiyle hareket çoktan kendi kendisini yok etmeye başlamıştı. İşçilerin yanında bulunmasına rağmen halkın içinden olan Lamartine de burjuvanın tarafındaydı. Kurulan geçici hükümet ilk iş olarak bildiri yayınladı. Bildiride Fransız hükümetinin işçilerin devamlılığını garanti ettiği ve bütün işçilere iş imkanı sunularak çalışma şartlarının düzeltileceği taahhüt edilmekteydi. Bu bildirinin ilk adımı olarak hemen ulusal atölyeler kurulmaya başlandı. Bu arada işçi hareketinin biraz daha durgunlaşması için Louis Blanc'ın başkanlığında İşçiler için Hükümet Komisyonu kuruldu. Kurulan komisyonun Lüksemburg Sarayı'nda çalışmalara başlamasına rağmen sonu gelmez bir tartışma başlamıştı. Bu arada geçici hükümet Muhafız Birliği mantığıyla işçi düşmanı yirmi dört taburdan meydana gelen bir geçici muhafız birliği oluşturmuştu. Bu birliğin erleri günlük bir nokta beş frank alıyordu ve yeni kurulan ulusal atölyelere ilk olarak yüz binden fazla işçi alındı. Geçici işlere gönderilen bu işçilerin çalışması uzun sürmedi ve işçi düşmanı olan iktidar köylüleri işçilere karşı kışkırttı. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında toplanan meclisin çoğunluğu eski kralcı ve burjuvalardan oluşuyordu. Ve en sonunda kurucu meclis istifa ederek yerine beş kişilik bir yürütme kurulu geçti. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk sekizde de ulusal atölyeler kapatıldı. En sonunda işçiler tekrar güçsüz kalmıştı ve köylülerin desteğinden de yoksundular. Askeri birliklerin başına acımasız General Cavaignac getirildi ve işçilere hükümet birliklerinin yanında yirmi dört bin kişilik seyyar muhafız birlikleri de saldırmaya başlamıştı. General tarafından verilen emirle işçi mahalleleri topçu bataryaları tarafından bombalanarak yerle bir edildi. İşçiler tamamen susmuşlardı. Yapılan saldırılar sonucu binlerce işçi hayatını kaybetmişti. İşçilerden teslim olan yirmi beş bin kişi tutuklanarak hapsedilirken oluşumun liderliğini yapan ve kışkırtan üç bin beş yüz kişi ise ülkeden kovularak sürgün edildiler. on dokuzuncu yüzyılın ekonomik ortamında sanayinin ve dünya pazarının hakimi olan İngiltere, Ekonomik bunalımların kaynağı ve bulunduğu çevredeki siyasi bunalımların ise dolaylı yoldan da olsa destekçisiydi. Ekonomik koşulların lideri İngiltere olsa da devrimlerin başladığı yer Fransa'ydı. Karl Marx'a göre bin yedi yüz seksen dokuz, bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz kırk sekiz devrimleri önce Fransa'da patlak vermiş ve ardından bütün Avrupa kıtasına yayılmışlardır. Marx'a göre Şubat devrimi Fransa'ya bir takım siyasi haklar getirmişti. Fransa'daki toprak ve mülkiyet sahibi köylüler artık siyasi bir nitelik kazanmıştı. bin sekiz yüz kırk sekiz Şubat devrimi de bir sermayeci kapitalist oluşumdu. Çünkü Şubat devrimi burjuva mantığını iktidara çıkarmış ve işçi sınıfını azınlıkta bırakmıştı. Fransız proletaryası tek başına bir siyasi kazanım elde edemeyeceğini anladığı için burjuva tarafıyla ortak hareket etmiş ve az da olsa işçi sınıfı için bir takım kazanımlar elde etmek için uğraş vermişti. Evet, Şubat bin sekiz yüz kırk sekiz ayaklanmasının işçi karakteri zayıftı fakat süreç ilerledikçe yirmi iki Haziran'da ulusal atölyelerin kapatılmasının ardından Paris işçi ayaklanmaları yaşandı ve bu ayaklanmada işçiler kısıtlı imkanları ile artık başta oturan burjuva sınıfını yıkmaya ve işçi egemenliğini tanıtmaya çalıştılar. Peki ama yirmi iki Haziran'da başlayan Paris işçi ayaklanması neden başarısız oldu? Paris işçi ayaklanması sosyalist işçi kesiminin bir başkaldırısı niteliği taşımasına rağmen bu ayaklanma bir lider ve askeri araç ve gereçten yoksun olarak gelişmişti. Birçok düşünür ve sosyaliste göre yirmi iki Haziran'da yaşanan işçi ayaklanmasının başarısızlığı artık işçi sınıfının burjuvanın emrinden çıkamayacağının bir göstergesiydi. İşçi ayaklanmasından sonra yerel burjuvazi otoriteleri ve feodal burjuvalar arasında bir ittifak söz konusu oldu. Şunu da belirtmekte fayda var ki Fransa'da yaşanan her devrim dünya dengelerini derinden etkilediği için Dünya Harbi'ni de tetiklemiştir. Haziran ayaklanması sırasında isyanın bastırılmasında büyük rol sahibi olan general on Aralık bin sekiz yüz kırk sekiz seçimlerinde Napolyon Bonaparte'ın yeğeni Louis Napolyon yani Cumhuriyetçi burjuvazi ile girdiği yarışta seçimi kaybetti. Louis Napoleon'un seçimleri kazanmasıyla birlikte Fransa'da burjuva diktatörlüğü sona erdi. on Aralık tarihi mevcut iktidarı deviren köylülerin hükümet darbesi oldu. Amcasının vasıflarına sahip olmamasına rağmen Louis Napolyon için seçimlerde sadece köylüler değil, ordu kralcı burjuvazi ve kendi adaylarını çıkarmalarına rağmen Haziran yenilgisinin öcünü almak isteyen işçi sınıfı bile oy vermişti. İkinci Bonaparte iktidara giderken Cumhuriyet'ten çok monarşi kılığına bürünmüştü.
Bu durumun ardından yasama ve yürütme erklerinin hükümette toplanmasıyla on üç Haziran bin sekiz yüz kırk dokuz ayaklanması çıktı ve ayaklanma bastırılarak yeni bir kabine kuruldu. İkinci Bonaparte kendisine karşı örgütlenen burjuva sınıfını kontrol altına almak için altı Ocak bin sekiz yüz elli yılında kendi adını taşıyan bir gazete çıkarttı. Kendi düşüncesinde olanların lider olarak seçildiği tarih olan on Aralık Derneği olarak adlandırmıştı. Tek başına yönetim kuran ikinci Bonaparte, ertelenmiş seçimlerin yaklaşması ile hükümetin zor durumunu sadece anarşi yaratarak çözeceğini düşünüyordu. Sol kesimi sokağa dökmek için bin sekiz yüz ellide dikilen özgürlük ağaçlarını kesen ikinci Bonaparte bu amacına ulaşmadı. Kesilen ağaçlar işçi kesiminin bin yedi yüz seksen dokuzda başlayarak bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz kırk sekize kadar devam eden devrimini simgeliyordu. Bütün engellemelere rağmen on Mart bin sekiz yüz ellide ara seçimler yapıldı ve solun Paris'teki üç adayı mecliste yer almayı başarmıştı. bin sekiz yüz kırk sekiz işçi devrimlerinin Almanya'daki oluşumu daha çok burjuva liberal bir çizgide gelişti. Almanya'nın parçalanmış siyasi yapısının hoşnutsuzluğu ile birlikte tek bir parça ve yönetimden ibaret bir Alman iktidarı hayali vardı. Viyana Kongresi'nin Almanya'yı parçalaması ile yeni kurulan otuz beş devletin hepsi mutlakiyetle yönetilen küçük prensliklerdi. Burjuva karşıtı olan Alman toplumunda genel iktidar toprak soylularının elindeydi. bin sekiz yüz kırk sekiz ilkbaharında bazı işçi hareketleri ortaya çıktıysa da bu hareketler kısa zamanda bastırıldı. Almanya'daki işçi hareketlerinin asıl sebebi Almanya'nın birleşmesi yönünde adım atmaktı. bin sekiz yüz kırk sekiz işçi devrimleri Avusturya'nın siyasi yapısına uygun olarak Viyana'da liberal doğrultuda, Çek, Macar, İtalyan uluslarında ise ulusal istekler doğrultusunda bir yön izledi. bin sekiz yüz on beş yılında düzenlenen Viyana Kongresi'nde Avusturya mutlakiyetçi düşüncelerin merkezi olarak çok uluslu yapısını korumaya çalıştı. Metternich, Avusturya'nın böyle bir devrimci düşünceyle parçalanacağının farkındaydı. Önce Viyana'da on üç Mart bin sekiz yüz kırk sekizde Viyanalılar ayaklandı. Olayın ardından Metternich istifa etmek zorunda kaldı. Mayıs ayında işçilerin siyasal hakları genişletilirken Soylular Meclisi dağıtıldı. Viyana'da bu olay yaşanırken devrimin etkisi ve ulusçuluk akımıyla Macarlar, İtalyanlar ve Çekler ayaklandılar. Ancak Avusturya buna müsamaha göstermedi ve Avrupa'nın en güçlü liderlerinden olan birinci Nikola Paskevich komutasında yüz bin kişilik bir orduyu Macaristan'a gönderdi.